Can, nerede baksam şu aralar seni görüyorum.
Nasıl yani, nerede?
Yani her yerde. Şöyle bakıyorum işte dünya kenti İzmir. Bakıyorum Can Ersoy orada. Sonra İzorder. Sonra meclis üyeliği. Sonra işte zaten kendine ait bir şirketin ve onun koşturmacaları. Sonra bakıyorum şehirde müzikle ilgili etkinlik var, Can orada. Şehirde konuk gelmiş ağırlanıyor, Can orada. Can, nasıl yetişiyorsun ve bu organizasyonları içinde çoğunlukla yönetim kurulundasın ya da işte o organizasyonların içerisinde dostlarına yardım eden pozisyondasın. Sürekli bir organizasyonun içinde olma halin var. Nasıl bir araya getiriyorsun? Nasıl yetişiyorsun? Çok merak ediyorum. Öncelikle böyle başlamak istedim.
Çok. Daha çok basit bir tane cep telefonumda şey var, takvim var. Gayet güzel bir uygulama, oraya işliyorum ne yapacağımı. İşte günde de yapabileceğim şey belli, iki ya da üç tane. Bu söylediklerinin belki işte onda birini oraya takvime kabul ettiği kadar işliyorum ve sonra onları takip ediyorum.
Ya marifet takvimde yani.
Takvimde yani, başka ben.
<laughs> Çok çok marifetli bir takvim ya.
Yoksa bende değil.
Öyle yazdın mı oluyordu.
Evet. Yazdığı oluyor, evet.
Aa, harikaymış.
Aslında kaygılıysan yaşadığın şehirle ya da insanlarınla e, yapacak çok şey bulabilirsin.
Buluyorsun değil mi?
Önemli olan bir de zamanı iyi organize edebilirsen neden olmasın?
O zaman iyi bir organizasyoncusun.
Değil, dediğim gibi yani bir tane takvim uygulaması var. Eskiden de not defterim olurdu. Hı hı. Daha öncesinde bir dönem arabada şey taşırdım. Ses kayıt cihazı. Çünkü trafikte araba kullanırken zordur. Hı hı. Bir yerlere not almak, unutursun da. Hı hı. Onu hemen düğmesine basıp o arabada seyahat halindeyken onların not şeylerini ses kayıt alıp hı hı. daha sonra onu not defterine geçirip oradan devam ettirirdim.
İstersen yaz, istersen e, oku, istersen dinle. Sonuçta zihninde bir organizasyon şeması, e, önceliklendirme var ki bunları yapabiliyorsun.
Oluşuyor.
Daha önceden hiç konuşmadık. Daha önceden hatta ne konuşacağımızı bile tam olarak gergin.
Evet, ben biraz da gergin geldim açıkçası. <laughs>
<laughs> Hiç gerginme çünkü bilmediğin bir şey konuşmayacağız. Hatta en iyi bildiğin şeyi konuşacağız. Yani çocukluğunuz, yani seni. Ee, hatırlayabildiğin kadarıyla zaten istediğimiz şey aklına ilk gelen anı.
Hatırlayabildiğim kadarıyla.
Yani birisi mesela işte düşün şu hangi anını anlatmak istersin, şu mesajı ileten bir anı olsun falan gibi sipariş de vermiyoruz ya. İstediğimiz şey senin şu an hatta biraz stres altındayken, yani tam olarak ne yapacağımızı bilmediğin bir noktada, hatta büyük bir organizasyondan buraya koşarak yetişmiş birisi olarak yedi on dört yaş arasında Bir anını anlat dediğimde aklına ilk gelen, çünkü hepimizin farkında olmadan bir anı veya bir an bile gelebilir. Bazen bir koku gelebilir, bazen bir lezzet bile gelebilir. Hiçbir seçkimiz yok. Son derece spontan, son derece doğal bir şekilde şu an aklına ilk gelen canla ilgili bizimle ne paylaşmak istersin?
Yani hemen çok belirgin bir iki şey gel- geldi. Bir tanesi çocukluk yıllarım Ordu'da geçti. Lise son sınıfa kadar Ordu'da yaşadım.
Hı hı. Aa, ne güzel. Ben de Samsunluyum.
Ee, öyle mi? Güzel.
Evet.
Hemşeri sayılırız.
<laughs> Hemşeriz.
Ee, şimdi o yıllarda en belirgin e, müzikle ilgilendiğimi söylediğimde anneme, babama falan e, gayet ilgilerini çekti aslında.
Bayağı sayılırız canım.
E, hep müzikle de ilgim olmuştur. Ya bir koroda olmuşumdur ya bir işte herkesin çaldığı kadar flüt ya da işte mandolin falan çok popülerdi o dönemlerde.
Hmm. Hmm. Evet canım. Ya hepimiz bir flüt ve bir mandolinimiz oldu.
Değil mi? Çok yaygın kullanırdık, evet, hepimizi. Ve onları da iyi çaldığım ya da işte sesimin de iyi olduğu söylendiği bir dönemde işte ya ben bu işi biraz daha farklı yapmak istiyorum dediğimde e, ne düşünüyorsun?
Hmm.
İşte keman istediğimi söylemiştim. Ve öyle bir laf olsun diye yapılmış bir şeydi bu. Bir sohbetti babamla. Sonra belli bir süre sonra babamın bir İstanbul seyahat dönüşünde elinde bir kutuyla geldi. Ben tabii hiç tahmin etmemiştim. Sonra girdi, işte akşam bir saatiydi. Onu açtığında içinden bir, bir keman gördüm ve ilk kez karşılaştım.
Vay, çok güzel. Kaç yaşındaydın?
Bu aşağı yukarı tahmin ediyorum işte ilkokul birinci ya da ikinci sınıfları falan, yani işte yedi yaşları falandır tahmin ediyorum.
Ay ne güzel. Ne güzel. Hı.
Biz tabii büyük bir hararette ertesi günden itibaren öğretmen aradık. Yani kemanı kim öğretir?
Kim vardı?
Yani Ordu'da o tarihlerde kemanı öğretecek öğretmen de bulmak mümkün değil pek.
Hmm.
Ve bir hoca bulmuştuk. Mehmet Demirhan diye ismini hatırlıyorum.
Vay, hatırlıyorsun, süper.
Umarım yanlış söylemiyorumdur soyadını.
Hı hı.
Onunla başladık. Bu aşağı yukarı iki üç yıl sürdü bu macera. Hatırladığım çok belirgin anılardan biridir bu.
Kaç kardeşsiniz?
Beş. Beş kardeşiz. En büyükleri.
Biz de beş.
Öyle güzel.
<laughs> Vay süper. Karadenizliler böyle.
Bir yaş, bir buçuk yaş falan hep aramızdaki yaş farkları.
Ciddi mi? Oo.
Ee, ve yıllar sonra e, yine bir başka anı bu. Ee, salonda annemin uzanır vaziyette yattığını gördüğümde yanına çağırdı beni. Ee, Can dedi, bir kardeş ister misin dedi. Biz o arada evin içinde beş çocuk, en büyükleri ben, bütün sorumluluk bende. İşte kim nerede bağırsa ya da işte bir kavga çıksa, evet onu sordu bana.
Altıncı kardeşimi soruyorlar.
Hayır dedim, istemiyorum sakın falan.
Dolayısıyla öyle de bir şey vardı. Sonra yıllar sonra bana söylediği annemin şeydi, bizim niyetimiz düzineye bu işi bağlamaktı ama diye.
Vay.
Halbuki işte baktığınızda çok anla, şey alışılagelmiş bir şey değil bu.
Ne iş yapıyordu baba?
Bu babam diş hekimi, annem öğretmen.
Hı hı. Bizim çağlarımızda daha çok çocukluydu insanlar. Minimum üç çocuk falan vardı değil mi? Şimdi genellikle tek çocuklu hareket ediyoruz ama.
Evet.
Şunun için sordum. Bizim çocukluğumuzda her şey öyle çabuk ulaşılabilir değildi.
Tabii.
Yani öyle işte kıyafetinin altına uygun ayakkabı diye bir şey yoktu. Bir yazlık ayakkabım, kışlık ayakkabım vardı ve bu öyle çok da ekonomik bir gerçekliğin arkasında anlatabileceğim bir şey değil. Yani işte iyi durumu olan insanların çocuklarının sekiz ayakkabısı olur da diğerlerinin bir yaz bir kış ayakkabısı olur değil. Herkesin bir yazlık aşağı yukarı benzer hikayeler vardı.
Aşağı yukarı benzer. Evet.
Ve öyle çok davranılırdı aynen.
Değilse bile öyle davranılırdı.
Öyle oyuncaklarımız çok yoktu falan. O yüzden dikkatimi çekti. Yani beş çocuklu bir ailenin keman isteyen çocuğuna kutuyla hemen kemanın gelmesi çok ekonomiyle de alakası olan bir şey değil.
Değil.
Ailenin senin görüşüne, senin heyecan duyduğun şeye değer vermesiyle de ilgili bir şey. Bunu doğruluyor musun? Böyle mi?
Evet, yani bu, bu çok önemli.
Hı hı.
Belki de hayatımın e, önemli anlarından biriydi o.
Hı.
E, ve daha sonra o kemanla ilgili süreci tabii annem yakından takip etti. E, babam biraz daha konunun e, işte akşamları bir name çalınmasıyla ilgili kısmıyla hep ilgilendi daha sonraki yıllarda ama ben hep klasik klasik çalışırdım.
Hadi oğlum çal falan mı?
Yani de aldığım dersler o yöndeydi. Ama babamı kırmamak için de bazı Türk sanat müziğinden bazı şeyleri, partisyonları diyelim, ezber yoluyla çalabiliyordum. Ve o bazı akşamlar çağırdığında masasına ona böyle eşlik etmek, onun söylediği bir iki şarkıyla hoşuma giderdi. E, fakat sonra, bu aşağı yukarı beş yıl falan sürdü.
Sonra devam ettirdin mi?
Sonra ikinci bir hocayı daha bulabildik belli bir aşamadan sonra. Sonra üçüncüyü bulamayınca bırakmak durumunda kaldım.
Hmm.
E, çünkü şöyle bir tercih gerekiyordu. Ortaokul son sınıftaydım galiba.
Hı hı.
Ya da ikinci sınıftaydım. E, o zaman konservatuarlar akademi seviyesinde, yani üniversite pek sayılmıyordu. E, konservatuara gitmem gerekiyordu ya da e, normal liseye devam etmem gerekiyordu.
Hı. Liseye geçeceksin. Evet.
E, derslerinde de o başarı falan da biraz etkili oldu sanıyorum. E, işte liseye devam edip normal bir üniversite seçeneği önümde daha belirginleşti ve o yönde karar aldım.
Hı hı. Hı hı.
O hep içimde bir ukde olarak kaldı tabii.
Sonra müzik oldu mu hayatında hiç şimdi?
E, yıllar sonra ODTÜ'deyken e, Suna Kan gelmişti.
Var mı? Hı.
E, bir konser için, Mimarlık Amfisi'nde bir konser. E, tabii yıllar sonra ilk canlı konserde onu gördüğümde gözlerim dolmuştu.
Neden çalmıyorum diye.
Hmm.
Ondan sonra ve şimdi evde duruyor.
Ama duruyor.
Duruyor.
<laughs> Ama hala o çocukluk kemanın değil mi?
Tabii, tabii.
Ne kadar kıymetli. Uzan çocukluğuna dönelim tam bunu arıyor biliyor musun? Hepimizin çocukluğundaki o duygusu, ilk bizi tetikleyen anı, e, genellikle bize duyulan güven, bize verilen değerle başlayan bir hayal tohumu.
Doğru.
Oradan o tohum ekiliyor ruhumuza bir sebeple, bazen çok basit bir mimikle bile olabilir. Birinin senin tam gözünün içine bakıp işte bu dediği an diyorsun ki işte ben buyum ve hayatımız onu arayarak geçiyor. Hayatımız onu bularak geçiyor ya da. O yüzden gözünün dolmasını çok iyi anlıyorum. Peki böyle sınıf başkanı olan bir çocuk imajı var sende, öyle mi?
Var.
<laughs>
Olmuşluğu çoktur. <laughs>
Kesinlikle öylesin çünkü yani.
Şimdi ben programla ilgili birkaç eski fotoğraf iste- isteyince büyük kızımdan rica ettim, Serenaz'dan.
Hı hı.
O albümler onda duruyor. O bir, biraz baktı, baba şunlar falan var diye bana yolladı. Sonra hep dikkat ettim, hepsinde kravat var. Sonra ben bunu bizim bir grubumuz var, yetmiş bir Ordu diye. yetmiş bir yılında işte ilkokul birinci sınıftan itibaren bir arada okuyan arkadaşlarımızla ortaokul ve lise, zaman zaman ortaokulda, zaman zaman lise, tabii aynı WhatsApp grubunda ben onlara da yolladım birkaçını.
Ne güzel. Görüşüyor musunuz ya? Vay, süper. Süper.
Orada dikkatimi çekti. Genelde kravatlıyım ya da çıplak işte diyelim deniz kenarında babamın yanında işte mutlaka onunla eşlik ettiği bir şeydir.
Deniz. <laughs> Hı hı.
O çok meraklı bir adamdı denize.
Hmm.
Diş hekimiydi ama zamanın çoğunu denizde, karada av yaparak geçirmeyi severdi.
Aa, ne güzel.
Ben de onun çantacısıydım. Ona ilişkin de çok fazla anı var tabii.
Ee, anlatsana.
Evet, bir tanesi şeydi mesela, diş hekiminden çok beklenmeyen, aslında baktığımda şimdi küçük kardeşim de diş hekimi.
Hmm.
Aynı karakter onda da var. Yani diş hekimliği dışında birçok alanla ilgili.
Hı hı.
Babam da öyleydi. Ee, orada da şey vardı, şimdilerde yıkıldı falan, bir deniz, tam şimdiki belediye binasının karşısında iskelenin ucunda bir restoran vardı. Ee, orayı işletti babam uzunca yıllar. Ben de o yıllarda ortaokul, lise, bir ya da ikinci sınıfta falan galiba bıraktığında bir sürü anı vardı. Bir tanesi şuydu. E, o tarihlerde Ordu'nun kıyı boyunca kumsallar çok müsaitti balık avlamaya.
Hı hı. Hı.
E, serpme, saçma deriz biz de, serpme diye bilinir. Bu ağ atarak hadi Can biraz balık tutalım dediğinde çıkardık oradan e, bir restorandan.
A mı? Hı.
İşte kumsal boyunca işte o atar. Ben yanında çanta işte balıkları içine doldurup bir tane de köpeğimiz vardı.
Hı hı.
E, zaman zaman çok oldu hep köpek, av köpeği. E, oradan yürürdük belli bir mesafe. <clears throat> Aşağı yukarı herhalde yüz elli iki yüz metre sonra bir küçük kulübesi vardı. Orayı açardık. Kilidi falan da do- çok doğru dürüst yoktu. İçinde işte av malzemeleri, işte bir iki tane işte saçma, ondan sonra E, işte çizme falan o tip şeyler vardı. Biraz orada dinlenip sonra tekrar dönerdik.
Her şey orada.
Sonra da o tuttuğumuz balıkları işte mutfakta o bizim aşçılarla birlikte yapıp birlikte yerdik.
Peki bu e, yani çok da güzel bir baba oğul e, anısı.
Evet, zaman zaman çok yakın şeylerimiz olmuştu, evet.
E, hmm, yani çünkü onlar böyle özel anlar. E, genellikle anne babalar şu an çocuklarıyla bu kadar zaman geçirmiyor. Zamanı bir yere giderek ve bir alışverişin içerisinde arkadaşlarla buluşarak bütün gün çocukla zaman geçirip inan çocukla tek kelime etmemekle e, günü tamamlayan çok aile görüyorum.
Çok.
E, o yüzden mesela anne kız zamanı, anne oğul zamanı, baba oğul, baba kız zamanı gibi ailece yapılan etkinlikler de çok kıymetli ve gerçekten birbirlerini tanımaya ihtiyaçları var. Ben de bu anıları tabii konuklarımdan dinlerken aslında anne babalara ilham yaratacak doneler yakalamak istiyorum. O yüzden böyle bunları da araya giriyorum. Çocukla annenin de babanın da baş başa kalabileceği, aile olarak başka ama baş başa kalabileceği anlar yakalaması çok kıymetli. Çünkü bu anlar, anılar bu çocukların hazinesine dönüşüyor. Bak kaç yaşında olursan ol, şu an hadi anlat diyorum, balık tutuyorduk diyorsun. İşte çizmelerini hatırlıyorsun, ağları hatırlıyorsun, detayları hatırlıyorsun. Biraz daha anlatsan o işte balığı nereden, kaç tane balıktı falan onları da anlatırsın.
Tabii neler
Ama hayatımızda bazen çok önemli bir şeyi bile silebiliyoruz. Ama bu anlar hiçbir şekilde silinmiyor zihnimizden.
Çok.
Ee, ve diyelim ki işte babanla ilgili bir şey de değil, bambaşka bir şeyde bile o günkü öğrendiğin, hissettiğin bir şey e, bugünkü çıkarımının sebebi oluyor, kaynağı oluyor.
Evet.
E, o yüzden e, özellikle annelerin, babaların çocuklarıyla baş başa geçirecekleri, mümkünse doğada mutlaka zaman tavsiye ediyorum. Tam da oraya denk geldi. Harika bir e, şey oldu, fırsat oldu benim için de.
Evet.
Burada sınıf başkanlığına döneceğim.
Hı.
Sen mi istiyordun, seni mi seçiyorlardı?
Şimdi aslında şöyle, yani genelde öyle bir şey oluyor galiba. Yani bu aramızda işte derli toplu diye bakılıyor ya da ne bileyim uslu diye bakılıyor. Adını ne koyarsanız koyun ya da işte çalışkan diye bakılıyor.
Hmm. Çalışkan.
Bir vasıfla bir yere layık görülüyorsunuz ve o o bir görev gibi oluyor.
Hı hı. Hmm.
Yani ondan kaçmak da çok mümkün değil. Çünkü böyle bir şeyi ben kabul etmiyorum ya da yapmayacağım diye bu ne anneme ne babama söyleyebileceğim bir şey değil bu.
Hı hı.
Olduğu zaman tabii çok teşvik ederlerdi.
Öğretmenlerin de mi teşvik ederdi? Hı hı.
Şey kolları vardı. İşte Kızılay kolu, o tip kollarda da bulunurdum.
Evet, Kızılay kolu, Yeşilay kolu, temizlik kolu falan kollar.
E, ko şey vardı, İstiklal Marşı söylenirdi. O İstiklal Marşı söylenirken mutlaka bir şef olurdu. Ortaokulda şeyi çok hatırlıyorum. O şef genelde ben olurdum bütün okula.
İşte bir şey yapan. Neden? Çünkü keman çalıyorum ya, ya da ne bileyim işte biraz. <laughs> ee,
Müzik kulağı artı e, şimdi şef olmak rica ederim.
tabii çok zor be. Tabii.
Kemanın için olmaz o iş.
Bir de sözlü bir gruba e, ortaokul seviyesinde.
Yani hem müzikten anlayacaksın e, hem de çoklu bir e, görüşün olması lazım. E, yönetebileceksin.
Başka bir şey daha oldu. Bu yine bu keman çalmanın belki getirdiği bir şeyle bir stadyum dolusu bir şeye e, yine aynı şekilde bir e, keman çalarak bu sefer on dokuz Mayıs'tı sanıyorum. Çünkü sportif bir faaliyetlerin içindeydik. O ritmi ben kemanımla vermiştim koca bir stadyuma.
Verdin.
Lisede de peşimi bırakmadı. Orada da yine koroda oldum. Hatta şeyde bir şarkı söylemem istendi. Sol, solist olarak bu sefer istendi. Çok iyi hatırlıyorum, teyzem. O zaman felsefe öğretmeniydi lisede, aynı lisede. O bana öğretmişti. Özel bir şarkı. O şarkıyı söylemiştim ama büyük bir heyecan tabii. Yani solist olmak ayrı. Koronun içinde kaybolabiliyorsunuz da biraz.
Tabii, tabii, tabii. Öyle, öyle.
Gerçi orkestra gibi onu yönetmek de kolay iş değildir ama e, unutamadığım çok heyecanlı anlardan biridir o.
Hem naifsin e, ve bu naifliğin aynı zamanda müziğe karşı duyduğun ilgi, alaka, müziğin sende ruhunda yarattığı keyif ve aynı zamanda o yakınlık. E, ve bütün bunları aslında yine e, insanlarla paylaşmışsın. İnsanlara e, ifade edebilmişsin. O sınıfının içerisinde derslerini iyi yapan, öğretmenini dinleyen, babanın çantacısı diyorsun. Babayla beraber istediğin çocukla al, bazen hiçbir şekilde gelmez, taşımaz, üfler, püfler falan.
Ben çok meraklıydım.
Sen babanla beraber eşlik etmeye, yani sana açılan yolu, sana her yapılan iyiliğin karşılığını ya da gelişmen için sana sunulan her fırsatı sonuna kadar kullanmışsın. Ve her birinin için bir adım atmışsın. Yani arkadaşların sana bir şey verdiğinde sen onlara daha fazla bir şey vererek, yine organize olarak ama onlara daha fazla bir şey vererek gitmişsin. İşte keman çalıyorsun ama orkestra yönetmeyi sana verebilmişler ama sen de bunu alabilmişsin.
Evet.
Ya da işte e, diyelim ki şarkı söylenecek, solo yapmanı istemişler, heyecanlanmışsın ama yapabilmişsin.
Hay hay deyip.
İşte şimdi oturduğun anda sana söyledim, ne oluyordu öyle her yerde seni görüyorum Can, tamam canım takvimden, aman takvimden. Öyle olmuyor. Gerçekten sen tam anlamıyla organizasyon yapan bir çocuksun. Organizasyonlara uygun bir çocuksun ve aynı çocuk hala organizasyonların içinde, organizasyonlar düzenleyen, insanları bir araya getiren, insanların gerçekten iyilik halini daha da yaygınlaştırmaya çalışan aynı uslu, aynı naif, aynı organizasyoncu çocuk olarak da bugün Can Ersoy olarak da karşımda oturuyorsun.
Evet.
Yani başlangıç noktamızla Varış noktamız ve hedeflerimiz inan bana aynı rotada ilerliyor. O yüzden çocukların hayatına giren herkesin bu rotayı belirlediğini bilmesini çok istiyorum. O yüzden bu programı yapıyoruz zaten. Ee, çok güzel sana fırsatlar sunmuş ailen, öğretmenlerin. Şanslı bir çocuksun bence.
Bazı anları yaşamanın annemle ilgili önemli keyif alanları vardı.
Hı.
Annem çok şey bir kadındı. Yani çocukları çok seven, bizi çok sevdiğini biliyoruz. Evde genelde boyama işlerini annem yapardı. Yani evde işte bir oda boyanacaksa annem birlikte yapardık falan.
Ha, duvar boyama falan.
Bir boyama dönemi diyelim gelecekse bize hep hepimize birer boya, fırça bilmem ne, hadi boy, duvarları istediğiniz gibi ne yaparsanız yapın deyip biz o keyifle o şeyleri yaptığımızı hatırlıyorum.
Hadi.
Dış kapının dış kısmını boyamayı çok severdi. Ee, orayı yağlı boyalarla işte çiçek motifleri falan yaptığını hatırlıyorum. Biz de beraber yaptığını hatırlıyorum.
Bak işte yine aynı şeyi anlatıyorsun. Şu an bile insanlar çocuğun eline fırça verip duvarı boya demezler. Çocukların ailenin içerisinde yaşadığı spontanlıklar, aynı zamanda çocuğa verilen yön, yapılması gerekenler, belli bir disiplin. Bütün bunların birleşkesinden ortaya doğaçlama, yaratıcı ve gerçekten kendini ifade edebilen çocukların olması olasılığı çok yükseliyor. Tam olarak zaten bunu anlatıyorsun. Yine bir çıkarımımızı daha doğrulayan bir anıyla e, tamamlıyoruz. Çok teşekkür ederim Can, geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Korktuğum gibi olmadı. Keyifli bir sohbetti.
Yok böyle işte çok keyifli, çok keyifli diyoruz ya, kendimizi hatırlıyoruz, çocukluğumuza dönüyoruz, kendimizle tekrar buluşuyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben de konukları dinlerken aynı keyifte ve aynı heyecanda oluyorum. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.